Yanımda Mehmet 125 var.
Mesut Dur. Ben Mehmet 500A. Arkadaşlar biz kabul etmiyoruz. İstekleriniz bize atın ama biz kabul etmeyeceğiz.
Bana atabilirsiniz. Ben kabul ediyorum arkadaşlar.
Ben attım, ben kabul etmem. Veya kabul ederim arkadaşlar, kabul ederim.
Siz bizim ailemizdensiniz. Ama like atıp abone olursanız arkadaşlar. Ben atla.
Takip edeceğim.
Nereye atlayalım kanka?
Bilmem. Nereye atlasın?
Village, Unifer, Stadium.
50 Kriston. Vista'ya atlat ya da. Vista'dan kar 98'den falan.
Vista.
Vista Vista.
Vista.
Atıyor mu lan Vista'yı?
Vista'ya gideceğiz de bekle. Ve 600 metre var da atlayalım.
Atla atla.
Mehmet abi. Boğum geldi.
O zaman saç.
Tamam saçma. <laughs> Arkadaşlar TikTok. Benim TikTok hesabım var. Bana takipçi olabilirsiniz. Mesut 01.
Ben almadım. Benimki de Mehmet 666 1980.
660 bin 881.
Evet.
Abi inerim ben AK'yi yedim.
Ben de. Ben de yedim.
<laughs> Dipçik. Mehmet.
Karşı tarafla senin, bu tarafla benim.
Olur. Buranın lootu iyi.
SKS geldi lan.
AVM geldi lan.
Tına.
Ne gelir arkadaşlar? AVM bakın. Biri sizi AVM ver diye kandırıyorsa yoktur. Mal mısınız oğlum? AVM'yi adam aldıysa size hiç vermeyecek. Bomba atsan bile
Kuzenim gibi.
AVM benimdir ha.
Tamam. Ben AVM'yi sevmiyorum.
Kullanmıyor arkadaşlar.
Kullanıyorum lan lazerli.
M249 çok iyi kullanıyor kuzenim. Groza AUG çok iyi kullanıyor. Taramalıları çok iyi kullanıyor. Ben keskin nişancı taramalıları iyi kullanıyorum.
Lan AK'ye mi takılır? 6x onu mu?
556 avına çıktım. 762 avı oldu.
7.62 10 çıktım, 556 16. Nasıl bir skill'dir lan bu? Sıkıyorum Mesut. Sık lan.
Bana sıkarsan öldün.
Karşı taraf senin değil mi? Bu taraflara gelmek yok. Loot'u biter gider.
Yok ya, ben buranın lootu bitirdim.
556 yoluna çıktı. 556 alalım diye geldik. 762 çıktı.
Bana hiç.
Beni bir sürü.
Ha, oyun delirdi.
Nasıl lan?
Bir sağ bir sola gidiyor.
Senin neden canın gidiyor ya?
Gitmiyor lan.
Atlayıp duruyorsun.
Mutantım var benim, mutantım.
Mutant adam.
La ben niye AK'yi bırak?
AK bırak ya, kötü olur.
Nah.
M4 buldum.
Atayım.
Arkadaşlar atıyor mu? 3 dakikadır loot yapıyoruz lan.
Bütün evleri bitireceğiz. Bütün evleri. Benim daha ev bitti ev.
Daha demin 550
Ben senin karşı yere geliyorum. Burada ev.
Arkalı. Gelme lan, bu ev benim. Kızı sal moruk.
Nasıl alayım moruk?
Siktir git moruk. O evi lootlama. Ya, at. Ne demiştin?
Loot loot diyor.
Bomba geliyor ağzına.
Ben geliyor.
Bomba.
Tamam.
<laughs> Canı kaç? Arkadaşlar canı bir kuzenimin. Şu anda yaşamıyor. <laughs> Gel.
Ya oğlum niye atıyorsun bombayı?
Ah, bir tane de el bombası buldum.
Ya atma onu, ne olur ne olur ne olur ne olur.
O zaman
Tamam iniyorum iniyorum.
eşyaları sal.
Tamam bak mini buldum. Mini'nin ben bir sürü 5 6 buldum gel.
Ben 7.62 atacağım.
7.62 yok mu?
Gereksizleri at bakayım.
Ha.
Oyun dondu. Dikey tutamam. Neyse. Ama gibi oyun.
Attım bunu. Yukarıda 6x var, ona.
Alırım. Ya. En üst kat.
Lan git, en üst katta 6x var.
Nahix. Hani
Ben benim can versin, canım yok.
Benim de yok. Bir tane boostum var. Onu da bastım ben.
Ya abi.
Neden verecekmişim oğlum?
Ya benim canım yok.
Bandaj basıyorum ya işte. Bende de ilk yardım kiti var ama yok. Bitti. Bir tane var. Onu da ben basarım.
Gitme lan, beni bekle.
<laughs> Beni al lan, beni al. Hadi amına koydum. Geliyor mu gelmiyor mu? Ben gittim. Drop'a gidiyoruz moruk.
Drop'taki can eşyalar benim.
Benim.
Can eşyaları, can can.
İlk alan alır. Ama kaskı yeleği bana salacaksın.
Tamam lan.
Birinci seviyeyim.
Ya lan.
AVM çıkarsa senin, Croz'da çıkarsa benim, AUG çıkarsa benim.
İyi.
Keskin nişancı tüfekleri senin oluyor sadece ya.
M4 M4.
Ben M4 çıkmaz ki drop.
Ya çıkarsa ya tutarsa demişler ya da çıkarsa.
Bilmem.
Neden ben turboyla gitmiyorum ki anasını satayım?
Ne bileyim ben drop düşmüş.
Daha yeni düştü oğlum. Çarpıyoruz. Çarpışmaya bir.
Ben suya attı.
Ben lootlayayım gelen. Kitleri filan sana salayım ben.
Ya ne var ya? Ne çıktı?
Başlığı aldım.
Ne çıktı?
RPG çıktı. Hadi geri dön. Kit de çıkmadı.
Nah çıktı.
Oğlum sal. Sal şeyi. Sal amına kodum. Yeli salacağım demiştin. Sal amına kodum uçun.
Ben mutlu. Ben mutlu.
Yap ben droplarım. Fişek atmışlar hani. He öldüm. Adam geldi.
Lan!
İçeri geç moruk. İçeri geç moruk.
<laughs> Kurtar beni moruk. Adam geri geri geliyor.
Enemy.
Sikinde o moruk. Öldü o moruk.
Enemy down.
Kurtar moruk. Arabanın içini içini girdik ya bildik. Can ver bari, canım yok. Üç tane bandajım var ve bir şeyler. <laughs> Adam geri bu. <laughs> Adam geri.
Enemy down. Enemy.
Adam geri döndü.
Arkadan sıkıyor.
Ben bir adam aldım belki.
Ya adam arkadan. Adam arkadan sıkıyor. Amına kodum piçi.
Dur geliyor ya.
Sana geliyor amına kodum. Öldü.
Enemy.
Oo.
Enemy down.
Beni al, beni al. İçeri geçiyorum. Ben içeri al.
Geç geç. Geç geç.
Adamı bitir. Adamı bitir.
Zaten bitti amına koyduğum yerim kalmış.
Ha tamam gel.
Dur lootuma bakıyorum.
Kodum. Bir daha ben sana kit mit verirsem anası sikeyim.
Adam geliyor lan.
Lan amına kodumun piçi.
Enemy.
Gel la gel.
Enemy down.
Ölüyorum. 10, 9, 8. Uçak sesi nasıl? Piçiz. Kitimi de sana verdim. At lan kit.
Gidiyorum.
Yalancı.
Bak gidiyorum. Böyle bunun yüzünde ne var? MKS varmış.
Ben gidiyorum öbür adam dedim. Adam gördüm ama. Şu adamı öldürmeyin. Arkamda.
Hayır.
O zaman.
Ya ben nasıl?
Hüseyin.
Mesut vallahi hiç konuşmuyor. Hiç. Gel beni al.
Orada motosiklet var, onu al.
Ya ben motosiklet sevmem. Ya gel beni al.
Gel, burada 3 tane araba var. Bin birine amına koyayım.
Karşı drop attı, ben drop'u gidiyorum. Adam gidiyor la drop.
Adam burada anasını. Sen de mi öldün?
Ay ay bakıyor ya. Keserim götünü he. Adam da AVM var.
Enemy.
Öldün ki anasını.
Enemy down.
Öldün. Adamlar takım.
Enemy.
Bu maç atıyoruz abi. Bir maç döndü.
Ben videoyu bitti zaten.
MVP nasıl sen oluyorsun lan? Nasıl ilk
Ben videoyu atacağım arkadaş.
Bir maçta oynuyorsun oğlum. 10 dakikalık video mu olur?
Benim videom 20 dakika. 20 dakika. Kapatacağız. Oğlum oradaki adam da AVM vardı lan. Ona inanamıyorum ben.
Abi demek
O adam da UMP var.
adam ilk onu lootlamış. Kask yeleği siz alın, ihtiyacım yok demiş.
Ne olmuş sonra?
Ondan sonra bunları karıştırmış. İki kişi de orada.
Abi bu video olur ya, ben akşam atacağım.
Ha?
Sabahtan beri video olmadı.
Ben şimdi atıyorum. Arkadaşlar bunu videonun sonunda.